Abi ne yapıyorsun ya? Çay öyle demlenmez. Önce demli içme suyu doldur ve kaynat. Sonra kaynayan suyun içerisine 2-3 yemek kaşığı çay ekle. Ocağı kapat. 5 dakika demlenmesini bekle.
Tamam abi. Bilmiyordum öyle olacağını. Sağ ol.
Abi merhaba. Öyle çay yapılmaz ki. Bundan sonra servis edebilirsin abi.
Abi tamam madem öyle. Diğer herhalde bilmiyordu salak. Sen dediğini yapayım o zaman.
Abi önce suyu kaynatıyorsun. Sonra demliği kenara koyup bekletiyorsun. Hepsinden önce çayın havasını değiştirecek bir tatlı ses parçası açıyorsun. 3 kere kendi etrafına dönüyorsun. Çaya nazar değmesin diye içine bir dua okuyorsun. Çay dinlendikten sonra 3 defa dombelek at ve havaya zıpla. Çayın kendisini Nusret gibi dök. Soya sonra havaya atlayıp sü diye bağır. Sonra çay servis edebilirsin abi.